O da kadroya dahil olduktan sonra iyi işler yaptı takımı adına. Bennett Miller, Eric Buckner içeriye yöneldi. Reverse sonrası tek eliyle atış Eric. İçeride pozisyon aldı, post-up'taydı. Şimdi yüzünü döndü çembere Joshua Padden. Orta mesafe Bilgehan Diril. Bilgehan'ın pası Bennett Miller. İki kişiye rağmen 3 sayı. Şimdi topu oyuna soktu. Alır almaz Gökhan orta mesafe. 11-2'ye geldi skor. Şimdi Padden bir orta mesafe daha. Kullandı şutu, isabeti bulamadı. Sağ eliyle atış isabetli değil. Ardından bitti. İlk isabette böylelikle Enis Kıvanç'tan geldi. Bir de top çaldı Enis Kıvanç. Joshua Padden aldı topu ilk anda. Çok Buckner penetre etmişti. Bennett Miller, Bilgehan ekstra yapmadı. Üçlüyü yolladı. Sağ, sol forvetten isabeti de buldu Fraser. Hemen cevap. Giden beraberlik şansı Bornova Belediyesi Karşıyaka için. Eren geçiş oyununda 3 sayılık atışını kullanıyor. İsabeti de Padden savunmadaydı. Şimdi Göktürk Gökalp uzaklardan bir Fraser ama kaybediyor. Bennett Miller. Miller Eric Buckner'ı buldu. İleride Eric Buckner ters maçla tamamlıyor. Topu tiplemeyi başardı hızlı hücumda. Çift ters maçla bitiriyor. Geçme şansı Bornova Belediyesi Karşıyaka için. Mert Konuk. Mert'in pası çok güzel, Eren Ocak. Buckner sırtı dönüktü. Baseline'e yöneldi, vazgeçti. Ardından tek eli. Perdesi vardı. Servet Alperen savunmasında Enis Kıvanç iyi taşıdı topu. Sol yüzünü dönmüştü çembere. Şimdi pası ekstrada geldi. Bennett Miller. Fraser yetişmeye çalıştı ama Miller. Çok güzel bir pas. Eren ve Azizcan aynı anda parkede şimdi. Alperen Kurnaz. Azizcan Özdemir güzel bir pas geldi Eren'e. Eren'den geldi. En sola pas. Servet Alperen Kurnaz'ın Spor takımı. Bir de top kaybı geldi. Göktürk Gökalp. Göktürk Gökalp çift el ama başarılı değil. Şimdi Fraser bu kez hızlı çıkarmayı başardı takımını. Pasla geldi. Sol turnikeyle bir verdi pasını ama yine bir pas arası gelecekti. Göktürk'te kaldı yeniden. Oğuz Santos'un önü bomboş kaldı bir yan için. Üçlüğü de yol. Penetre etti Azizcan'ın perdesinin ardından blok var. Eric Buckner. Eric Buckner blokladı. Hızlı hücum. Turnike. Burak reverse dedi, iyi oynadı. Pasını aktarmak istedi. Azizcan'a geldi. O top Azizcan. Miller. Azizcan da çıkmıştı onun savunmasına. Eric Buckner'a bir alley-oop pası. Eren Ocaktürk. İyi bir pas Azizcan'dan. J.J. Fraser. 7 saniye var. İlk yarının sonuna dediğim anda topu çaldı Bornova Belediyesi Karşıyaka. Eren Ocaktürk bitiriyor ve ilk... Eray Akyüz. Padden'ı buldu. Joshua Padden penetre etti içeriye. Padden tek eliyle isabet etti. Baseline'den çıkardı pasını. Bennett Miller ekstrayı yaptı. Gökhan bu pası beklemiyordu. Güzel bir pas. Göktürk Gökalp. Gökhan perdedeydi. Onunla ikili oyun. Göktürk Gökalp'ten pas. Bir Fraser'da kaldı. Fraser pasını verdi Joshua Padden. Eric Buckner'a fakeledi. Ama sporlu oyuncularda kalıyor. Bennett Miller el üstü Eren'in üzerinden. Müdahale var. Top kaybı, hızlı hücum fırsatı. Göktürk'ten pas. Bilgehan Diril sağ turnike. Gökhan içeriye indirdi. Padden kontrolü sağladı. Pasını da aktarıyor. Çok Fraser verdi pasını. Patton orta mesafeden uzak Bornova Belediyesi Karşıyaka. Şimdi Mert penetre etti, ardından atış isabetli değil ama kendi topunu kontrolü sağladı. Geriden gelen Fraser'ı görmek istedi. Orada elden ele seken top son olarak orada Joshua Patton'da. Joshua Patton kendisi tutmayı başardı topu ve şimdi tepeden Mert Konuk uzaklardan büyük. Şimdi Göktürk Gökalp 5 saniye var. Göktürk Gökalp iyi girdi içeriye. Panyalı Joshua Patton'dan. Patton bir de penetre etti içeriye. Panyalı. İlgehan açıldı. Penetre etti. Azizcan'ın üzerine gidip Panyalı. Joshua Patton yine aynı noktaya pas. Basket bir de faul. JJ. Çok güzel bir pas geldi. Eren Ocaktürk. Şimdi Fraser alır almaz. Boşta kaldı önü. C alamadı. Alper o da şuta yönelmemişti. Azizcan'ın üzerinden üçlük. Fraser 7 saniye kaldı hücumun sonuna. Girdi içeriye. Tek eliyle atış göz. Eren sol forvetten üçlük kaçıyor. Azizcan Özdemir. Reboundu yaptı. Çok da şık bir pas. J.J. Fraser şimdi önü boş kaldı bir yer için. Penetre etti tek eliyle. Basket bir de. J.J. Fraser çıkardı dışarıya. 3 sayılık atış geliyor. İsabet. Kendisinde Eric Buckner çıktı savunmasına. 2 saniye kaldı. Joshua Pe. Hücumda molanın ardından OGM Ormanspor Bennett Miller üçlüye yöneldi. Bornova Belediyesi Karşıyaka. Bennett Miller iki kişinin arasından sıyrıldı. Miller çembere uzattı. Eray Akyüz tepeden üçlüyü yolluyor. İsabetli değil yine. Çıkardı Alperen'e. Bennett Miller tekrar koştu, aldı topu. Pasını aktarmak isterken hücum faul kararı çıkıyor. Hatırlatalım Fraser. Çemberden uzakta Eren. Eren'in pası. Mert Konuk üçlü yolluyor. Mert Konuk'un üçlü aktardı. Şimdi Eren Ocaktürk iyi pas yaptı. Bornova ama ardından gelen Burak'ın faulü. Bir de teknik faul. Kaybı 3 top çalma 31 verimli. İlgehan ikinci atışı kaçırdı. Reboundu tiplemeyi başarıyor Bornovalı oyuncu. Önemli bir katkı takımına. Galibiyette önemli bir pay sahibi oldu. Son çeyrekteki performansıyla 3 sayılık isabetle Bilgehan'ın buzzer'ıyla mücadeleyi noktalıyoruz değerli basketbol severler.